Merhaba değerli dostlar. Doğada tanımadığınız yabani ot kalmasın videomuzun dördüncüsündeyiz. Dördüncü videoyu bugün hazırlayıp sizlere sunacağız. Şu anda arazideyiz ve arkadaşlar bakın doğada sonbaharda hatta kışın şöyle bir bitki görebilirsiniz. Bu bitki merak edilenler arasında tohumla bağlamış durumda. Şeytan elması olarak bilinen ve yine datura tatula bitkisi şeklinde bilinen bir bitki. Oldukça gür bir şekilde yaklaşık 1 metre kadar boylanabilen ve dikkat edilmesi gereken zehirli bir bitki. İşte pıtırağa benzer meyveleri ve meyvelerin içinde de oldukça fazla miktarda tohum var. Hemen şöyle yaptığımızda bakın tohumlar dökülüyor ve bu bitkinin zehirli olduğunu, hiçbir şekilde kullanılmaması gerektiğini söylemek isteriz. Ancak ileri teknolojide, tıpta özellikle astım tedavisinde kullanıldığı, yine bu bitkinin yaprakları bakın arkadaşlar bu şekilde sarılarak enfiye ve tütün şeklinde kullanıldığı biliniyor. Ama kesinlikle uzman kontrolü olmadan kullanılmaması gereken bir bitki. Ve burada da arkadaşlar yine sonbaharda kışın meyve vermiş şekilde bambul otu, it üzümü. Hemen bakın arkadaşlar şu şekilde üzüme benzer küçük meyveler oluşturuyor. Bu nedenle it üzümü olarak da biliniyor. Bambul bitkisi olarak da adlandırılır. Bu yaprakları yenilebilir bir özellikte. Meyveleri zehirli ancak az miktarda ve dikkatli kullanıldığında şifalı etkileri de mevcut. Özellikle kış soğuklarına karşı çok etkili olduğu biliniyor. Bakın arkadaşlar bambul otunun da yaprakları bu şekilde doğada tanımanız açısından hemen bir çiçeğine yakından bakalım. Evet, şu şekilde çiçekleri ve yine az önce gösterdiğimiz şekilde önce yeşil daha sonra da siyaha dönen meyveleriyle yenilebilir. Kısmen zehirlilik özelliği olan ancak yaprakları yemek yapımında kullanılan bambul otu da bu şekilde bu otumuz da burada var. Ve burada da arkadaşlar kuzu kulağı otu dediğimiz bitkinin genç körpe hali var. Sonbaharda bu daha gelişiyor ve daha farklı bir şekilde bürünebiliyor ama ilk etapta yaprakları bu şekilde. Az önce tadına baktık. Oldukça ekşi ve güzel bir aromaya sahip. Kuzu kulağı bitkisini de doğada yine toplayıp bu şekilde salatalarda, yemeklerde kullanabiliriz. Bu bitki oldukça lezzetli. Hatta bazı durumlarda tarla yetiştiriciliği yapılarak da pazarlarda satılıyor. İşte doğal alanlarda bunu gördüğünüzde kuzu kulağı bitkisinin genç yaprakları olduğu, yeni gelişmeye başlayıp büyüme döneminde olduğunu bilmenizi isteriz.
Evet arkadaşlar, burada da yine sonbahar ayında çıkan çiçek açmadan önceki körpe yapraklarıyla eşek marulu, yağ marulu da deniyor, yabani marul da veya süt marulu olarak da bilinen. Bakın yaprakları oldukça lezzetli ve bu bitkiyi kopardığınızda süt kıvamında bir öz sıvı az miktarda da olsa çıkıyor. Hemen gösterelim. Bu şekilde. Bu da sarı renkli çiçekleriyle papatyagiller familyasına ait tanıyabiliriz. Bitki çiğ salatalarda kullanılabilir ve haşlanarak da yemeği de yapılıyor. İşte parçalı bu şekilde yaprakları ve yine sarı çiçekleriyle gördüğünüzde doğada eşek marulu olduğunu bilmenizi isteriz. Yine doğada tanıtacağımız diğer bir bitki kaz ayağı otu. Bu kaz ayağı otu da maydanoz yapraklarına benzer yapısıyla tanıyabiliriz. Özellikle sonbaharda çokça çıkıyor doğada ve köylüler tarafından yaprakları toplanıyor, pazarlarda satılıyor. Çok güzel yemeği yapılır. Özellikle suda haşlandıktan sonra yumurtalı kavurması lezzetlidir. Aynı zamanda kaz ayağı otunun böreği de yapılmakta. Bu bitkinin şifalı özellikleri de var. Bakın arkadaşlar, yaprakları bu şekilde. Mide sağlığını korumada, yine ülser tedavisinde ve cilt sağlığını korumada kullanılmış yöre halkı tarafından. Saçtaki kepek sorunlarına karşı da bu bitkinin yaprakları kaynatılıp suyu kullanılmış. Bu şekilde doğada bu bitkiyi de bu özellikleriyle tanımanızı isteriz. Arkadaşlar, soğan yapraklarına benzeyen bu bitki de frenk soğanı veya bağ sarımsağı, yabani sarımsak olarak da geçen bir bitki. Bitkinin yaprakları değerli arkadaşlar soğan yaprakları gibi taze olarak kullanılabilir. Ayrıca bitkiyi söktüğünüzde toprak altında soğana benzer ve sarımsak tadında bir yumru bulunur. Bu da çok lezzetlidir ve yemeklerde kullanılır. Özellikle antibiyotik değeri yüksek olduğunda vücut bağışıklığını güçlendirmek için bu bitkinin soğanları kullanılmıştır. Yine yaprakları ve yumrusu, soğanı, soğanla sarımsak tadı arasında bir yapıda ve doğada çokça bulunuyor. Özellikle sonbaharda demetler halinde bir bölgede çıkıyor. Bunu da bağ sarımsağı veya frenk soğanı olduğunu biliniz ve hem yaprakları hem de soğanları tüketilebilir. Arkadaşlar, 3 yapraklı olarak gördüğünüz bu bitkiler yabani yonca olarak bilinse de genellikle üçgül otu olarak geçiyor ve farklı türleri var. Bu üzerinde beyaz haleleri olan ak üçgül. Çiçeğini de hemen aşağıdaki ekranda görmektesiniz. Beyaz renkli ve top şeklinde.
Bitki protein kaynaklı bir bitki, baklagiller familyasına ait ve daha çok hayvan yemi olarak çayırlık alanlarda yetiştirilir. Ancak insan sağlığı açısından da faydaları var. Bitkinin değerli arkadaşlar yuvarlak yapraklı ve üzerinde beyaz bir hale olması bu bitkinin ilkbaharda yine yaza doğru da beyaz renkli çiçek açtığını gördüğünüzde aküçgül olduğunu bilmeniz gerekiyor. İnsan sağlığı açısından özellikle çiçekleri körpe haldeyken toplanır ve kaynatılarak suyu yanma, yaralanma gibi durumlarda bu yarayı veya yanan kısmı temizlemede kullanılır. Bazı göz hastalıkları için çok önemlidir. Özellikle konjonktivit gibi göz hastalıklarında pansuman olarak bu bitkinin kaynatılan suyu kullanılır. Çay şeklinde de tüketilir. Romatizmayı önleyici, temizleyici ve dediğimiz gibi göz sağlığını koruyucu bir etkide. İşte yaprakları ve beyaz renkli çiçekleriyle doğada tanıyabileceğimiz aküçgül otu. Arkadaşlar bu toprak yüzeyine yayılmış ve yıldız şeklinde görebileceğiniz bu bitki de bağ otu veya kargı ayağı otu. Yine sinir otuyla aynı familyada ve bu bitkilerin gösterdiği faydalı özellikleri göstermekte. İşte bu bitkinin bir yaprağını kopardığınızda kargı ayağına benzetiliyor. Bu nedenle kargı ayağı otu olarak geçiyor. Ama daha çok bağ otu olarak bilinen bir bitki. Bitkinin tanımını bu şekilde arazide yapabilirsiniz. Özellikle yazın sinir otu tohum ve meyvesine benzeyen bir yapı oluşturduğunu da hemen aşağıdaki resimde görmektesiniz. Bitkinin genç yaprakları sebze olarak kullanılır ve salatalara katılır. Hafif ekşimsi ve mayhoş bir tadı var. Salatalara bir lezzet katar. Yine yaprakları özellikle sıtma nöbetinde ve göz hastalıklarına karşı kaynatılarak suyunun kullanıldığı biliniyor. Bitkinin tohumlarında da %30 oranında müsilaj barındırması ve müsil etkili olması da şifa niyetine kullanıldığını göstermekte. Arkadaşlar yonca bitkisinin doğadaki yabani hali bu da. Mor renkli çiçekler açar yazın. Hemen ona da bakalım. İşte gördüğünüz gibi sonbaharda bu bitki yapraklanır ve 3 yapraklı ince uzun haliyle doğada tanıyabiliriz. Dediğimiz gibi ilkbaharda da yaza doğru mor renkli çiçekler açar. Esasında yetiştiriciliği yapılan yonca türü Medicago sativa bu doğal alanlarda da yabani olarak kendiliğinden yetişiyor. Bitki hayvan yemi olarak kullanılıyor. Protein kaynaklı Bir yapısı var. İnsan sağlığı açısından da özellikle A, B, D, E ve K gibi vitaminleri bir arada bulundurması şifa niyetine kullanılmasına sebep olmuştur. Artrit, idrar yolu enfeksiyonları ve böbrek, mesane, prostat gibi durumlarda zaman içerisinde bu bitkinin yaprak ve çiçekleri kaynatılarak suyu içilmiş ve bu şekilde kullanılmıştır. Yine iri yapraklı üçgül türlerinden birisi melez üçgül, hibrit üçgül olarak geçiyor ve bunun da yaprakları sebze olarak tüketiliyor. Doğal alanlarda yetiştiği gibi yetiştiriciliği de yapılmakta ve hayvan yemi olarak kullanımı oldukça yaygın. Yine bu bitki işte iri yapraklı ve 3 adet yaprağın bir arada olmasıyla melez üçgül olarak karşımıza çıkmakta. Bunun da yine taze salatalara kullanıldığı, pişirilerek protein kaynaklı bitkisel bir ürün olarak kullanıldığını söylemek isteriz. Doğal alanlarda bu bitkiyi de bu şekilde tanıyabiliriz. Ve arkadaşlar bu videomuzdaki son bitkimiz de şahtere otu. Şahtere otu özellikle ilkbaharda çıkmaya başlar ve koyu pembe renkli çiçekleriyle bu bitkiyi doğada çokça görürüz. Oldukça şifalı bir bitki. Bu bitkinin yaprakları ve çiçekleri tüketilebilir. Sonbaharda da işte körpe yaprakları oldukça lezzetli ve şifalı özellik gösteriyor. Bakın maydanoz dereotu arasına benzer bir yapıda ve bu şekilde doğada bu bitkiyi görebiliriz. Hemen yazın çektiğimiz videolardan birini de aşağıda gösteriyoruz. Özellikle koyu pembe renkli çiçekleriyle bu bitkiyi görebiliriz. Mide ve karaciğer rahatsızlıklarına karşı çok etkili olduğu, cilt hastalıklardan egzema ve sedef gibi hastalıkları tedavi ettiği biliniyor. Yine ağız içi yaralar iyileştirmede ve diş ağrılarını dindirmede de bu bitki kullanılmış. Kırmızı renkli çiçekleri ve yine yapraklarıyla birlikte kaynatılıyor ve içilerek veya harici olarak kullanılıyor. İşte bu bitkimizde şahtere otu.